Yayınıma hoş geldiniz. Kahramanların yüksek tepeliklerde ilerledikleri her bölgeye ve evet bayraklarını diktikleri görüntüler bir bir ekrana yansıyor. Ek elli hektarlık alanı daha ele geçirmiş demiştik ve bu konuda gerçekten önemli ve güzel gelişmeler olmuştu. Evet, şanlı Azerbaycan'ın bayrak dikmeleri devam ediyor. Bayraklarını aldıkları yerlere dikmeleri ve buralarda konuşlanmaları devam ediyor. Gelin bu cengaverlerin, bu kahramanların, evet bu kahramanların şu andaki görüntülerine bir göz atalım. Evet, kahramanlarımız şu anda
Canavarlarımız. Altıncı bölük canavarları.
Evet, kahramanlar kendilerini hiçbir şeyden yılmayan ve çok korkusuz bir şekilde her yere vatanı için, evet, oralara koşturan olarak tanımlıyorlar ve canavar diye tabii ki teşbih yapıyorlar. Evet, dikkatle dinleyelim.
Bayraq Rusiya yolunda dalğalanmaqdadır. Qarabağ Azərbaycandır. İnşallah qalan ərazilərimizdəki
Bakınız, ölümden korkmak yok. Savaşa düğüne gider gibi gider Türkler. Binlerce yıl böyle oldu, böyle olacak. Bir ara A B D Başkanı Trump, Türkleri anlamıyorum. Bir savaş olduğunda düğüne gider gibi gidiyorlar demişti. Türkiye'nin Suriye'ye aktığı görüntüleri görünce. Evet öyle, gerçekten öyle. Kahramanlarımız düğüne gider gibi herhangi bir düşman kurşunu, herhangi bir düşman aracının kendilerine saldırmasını hiçbir şekilde önemsemeden güçlü bir şekilde burada dünyaya mesaj veriyorlar. Karabağ Azerbaycan'dır.
işğaldan azad edir.
İnşallah.
Qələbə bizdəndir.
Yaşasın Azərbaycan ordusu.
Bu güzel görüntüler tüylerimizi diken diken ediyor.
Canavarlarımız. Altıncı bölük canavarları.
Bayraq Rusiya yolunda
Kahramanlar bizi duygulandırıyor, kahramanlarımız gözlerimizi buğulandırıyor.
dalğalanmaqdadır. Qarabağ Azərbaycandır. İnşallah qalan ərazilərimizdəki işğaldan azad edir.
İnşallah.
Qələbə bizdəndir.
Yaşasın Azərbaycan ordusu. Canavarlarımız. Altıncı bölük canavarları.
Bayraq Rusiya yolunda dalğalanmaqdadır. Qarabağ Azərbaycandır. İnşallah qalan ərazilərimizdəki işğaldan azad edir.
İnşallah.
Qələbə bizdəndir.
Yaşasın Azərbaycan ordusu.
Canavarlarımız.
Şimdi bu alınan bölgenin haritadan konumuna bakalım. Şimdi oraya geçiyoruz. Ermenilerin Hankendi'ne kaçak yollar ile ikmal yaptığı dağ yollarının kesiştiği bir nokta daha burası. Yani burada sen kaçakçılık yapamayacaksın. Artık istediğin gibi elini kolunu sallayarak işgalcilerin olduğu bölgeye kaçak insanları ve kaçak silahları sokamayacaksın diyoruz. Artık her şeye hakim olmaya başladık mı? Artık Karabağ'da geri kalan toprakları almak için gerekli psikolojik ortamı da sağlamaya başladık mı? Evet, başladık. Yani kimse artık Azerbaycan bir sabah Hankendi'ye indiğinde, bir sabah Hocalı'da göründüğünde sürpriz yaptı sanmasın. Çünkü artık ok yaydan çıktı. Ne sabrımız kaldı ne de takatimiz. Çünkü insan üzüldükçe daha da yoruluyor. Üzülmek yok. Plan ve projeksiyon ve atılacak adımlar bir plana göre ilerliyor. Demiştim, Rusya'nın takatinin iyice kalmaması ve Rusya'nın iyice yorulması gerekirdi diye. Gerçekten de böyle oldu. Rusya'nın takati kalmadı ve özellikle Rusya Karabağ ilgisi oldukça azaldı. Çünkü varlık yokluk savaşı veren Putin Ukrayna'da kazanmak ve Bakhmut'u düşürmek istiyor. Sarıbaba'nın dağlarına çekilen ve belli tepelerine çekilen bayraklarımızın sayıları çoğaldı ve çoğalmaya devam ediyor. Böylelikle tabii ki muradımıza ereceğimiz bir dönemin kapısını araladık. Dışarıdan ikmal yapamayacağı bu şehirler artık Azerbaycan'ın girmesiyle ancak normal işleyişine kavuşabilecek. Yani idareci Azerbaycanlı ve özellikle kardeşlerimiz olduğu zaman o zaman çok daha iyi. Azerbaycan'da yaşayan Türk kardeşlerimiz, Oğuz Türk'ü can kardeşlerimiz topraklarına kavuşmak için can atıyorlar. Kahraman askerleri dağlarda ve tepelerde uyguladıkları güçlü askerlikle vatanlarının ve milletlerinin yaşadığı acıya büyük bir merhem olmaya başladılar. Dünya izliyor, biz ilerliyoruz. Dünya izliyor, biz ilerliyoruz. Evet, Azerbaycan'ın stratejik öneme sahip Sarıbaba Dağı'nın tümüyle alakalı bir kontrol sağladığı yönündeki haberler dört gün önce, üç gün önce vermiştik. Şimdi o bölgeden yepyeni görüntüler şimdi de şimdi de gelmeye başladı. Her şeyin vakti saati var diyor Azerbaycan ordusu. Yani ne güzel yapıyorlar. Her şeyi vakti ve saatinde, yerinde gösteriyorlar. Açıklanacak yerin kimde ait olduğunu gösteriyorlar. Gerekli koruma, istikam sağlandıktan sonra fotoğraflar servis ediliyor. Yani buranın adresi artık Türk toprağı diye. Bura azat oldu deniyor. İşte kahramanlarımıza bir kez daha selam duruyoruz. İmam Kulular bölgesindeki bu bayrak dikme çok ayrı bir anlam taşıdı. Sizler operasyonların devam ettiğini söylemiştik.
Canavarlarımız. altıncı bölük canavarları.
Sayılı bayraq
Bu operasyonların devam etmesinin önemli yönü şu. Yani yaygara yaparak ilerlediğimizi anlatmayız. İş bitince böyle bayrakları sallarız. Bu savaş, evet savaş, özellikle savaşlarda başarı kazanmak ve elde edilen bu güçlü duruşu dünyaya nasıl sağlandığını göstermek açısından çok önemli. Savaşlar disiplinle, savaşlar büyük bir, evet büyük bir itinayla ve sıkı bir çalışmayla kazanılır. Gerçekten Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusu üzerinde öyle bir psikolojik baskı oluşturdu ki Ermeni çeteleri Azerbaycan'ın şanlı askerlerini gördükleri an en iyi çare olarak kaçmayı buluyorlar. Şanlı Azerbaycan ordusu haritaya baktığımızda İmamkululardan Ermeni kontrolündeki Turşusu eksenine toplam iki buçuk kilometre ilerledi. İşte Azerbaycan ordusunun yeni ilerlediği bölgelerden gelen konum fotoğrafları. Yani her şey çok açık net. Yani burada oluşan gelişmeler ve tabii ki yaşananlar çok net bir şekilde ifade ediliyor. Azerbaycan ordusunun başarısı tabii ki büyük bir disiplin ve özveriyle. Şimdi buralardan gelen görüntüler geldikçe mutlu oluyoruz. Oldukça yüksek bir yerde şanlı Azerbaycan ordusunun konuşlandığı yönü görmeniz açısından çok önemli bir kare. Evet, şanlı ordumuzun konuşlandığı bölgede gerçekten hepimizi heyecanlandıran ve sevindiren gelişmeler bizi tabii ki mutlu ediyor. İnşallah güzel haberler daha da çoğalacak. Azerbaycan ordusunun ilerlediğini sizlere dün söylemiştim. Tabii ki T V haberlerinde yok. Öyle de olması gerekiyor. Anlık ilerlerken bilgi verilmesi büyük bir tabii ki güvenlik zaafı oluşturur. İnşallah bir dahaki, evet bir dahaki yayında yepyeni konu ve gelişmelerle, güncel gelişmelerle size aktarmaya devam edeceğim. Evet, şu anda gelişmeler böyle devam ederken tabii ki bizi Karabağ'da memnun eden bu durum oldukça bizi sevindiriyor, mutlu ediyor ve tabii ki daha da daha da neşelendiriyor. İnşallah daha da iyi haberler, daha da güzel haberlerde buluşacağız. Geliyor dedik, geldik. Evet, azat edeceğimiz topraklara çok yaklaştık. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımın katıl butonu açılmıştır. Lütfen kanalımın katıl butonuna tıklayarak üye olun değerli kardeşlerim. Özel yayınlarımız çok yakında gelecek. Hepinize çok teşekkürler ederim. Görüşmek üzere.